Merhabalar efendim. Mezuna kalmam durumunda kullanacağım olası kaynaklarla karşınızdayım. Hemen başlıyorum. Deniz Hoca'nın Paragraf Soru Bankası. Yani işime yarar diye düşünüyorum. Yani paragraf daha Türkçe'de netimi arttırmam için lazım olabilir. Birinci olası kaynağım bu. İkinci olası kaynağa geçelim. Gri Koç'un önerdiği kaynaklardan bir tanesi. Tabii ki de biliyorsunuz. Paragrafik, Paragrafix ve şu anda görmüş olduğunuz Paradoks Paragraf. Neden bunu muhtemelen alabilirim? Sebep şu, şimdi zaten dediğim gibi paragraf netim artık bir de uzun sorularda avantajlı olabilmek için, o yüzden bunu alacağım bu büyük ihtimal. Mezuna kalmam durumunda. Geçelim. TYT Matematik'te de muhtemelen şu ikisini kullanacağım büyük ihtimal. Mert Hoca'nın 2024 kampı, TYT Matematik kampı 70 günde. İkisini kullanacağım büyük ihtimal. Yalnız biraz pahalı ama kendi kredi kartım olursa inşallah onu alacağım. Geçtik. Sayın Rüştü hocamızın 49 günde TYT Türkçe kampı. Geçen sene vardı ama sahipsiz kaldı ama şimdi görüyorsunuz zaten logosunu. Rüştü hocamız yapıyor şu an kampı. Yani onu almayı düşünüyorum. Kampı takip edeceğim. Yani TYT Türkçe adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdi bir de YDT kısmı da var ama ona geleceğim ama biyolojiye geçiyorum fen bilimlerine. TYT biyolojisi kısmını alacağım. Doktor biyolojini muhtemelen. Şu ikisi AYT değil. AYT'sini almayacağım, onu söyleyeyim. Diğer kaynaklara gelecek olursam sosyal bilimler için TYT sosyal bilimler soru bankamı kullanmaya devam edeceğim. Aynı şekilde fizik için diğer fiziğin kitabından kullanmaya devam edeceğim. 2023 versiyonundan. Kimya kitabında var zaten. Onu kullanacağım. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. TYT kısmı herkes için ilgilendiriyordu. Şu anda biz beni izleyen tüm herkes için ilgilendiriyordu ama şimdi dile geçiyorum. Bu kısım artık dilcilere özel. Çünkü dilciyim ya, o yüzden. Efendim, İki büyük önerim olacak. İki büyük önerim olacak. Yani işinize yarayabilecek öneriler. Muhtemelen benim de muhtemelen bu ikisinden biri olacak. Birincisi Bodadil setleri. İşte gramer test kitabı bilmem ne falan denemeler. İşte bu tip şeylerden bir tanesini alacağım. Diğeri de şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin yabancı dil sınavlarında, İngilizce yabancı dil sınavlarında YouTube'un en çok soru tutturan kanalını biliyor muydunuz? YDS, YÖKDİL, YDT'de soru tutturuyor kendisi. Soru tutturuyor. Farkında mısınız? Türkiye'nin en çok soru tutturan kanalından bahsediyorum. Adı Key for English efendim. Adı Key for English. K4 demiyorum. Key for English adı. Başta Hilal hocamız var. Hilal Çaybaş gelmez var. Başta. Başta olmak üzere tüm hocalarına da buradan selamımı ileteyim. Yani özellikle de YDT kampına katılmayı düşünüyorum. 2024'üne katılacağım büyük ihtimal. Mezuna kalmam durumunda bana şey gelecek. İşte test kitapları, gramer, soru tipleri, bilmem ne, deneme kitabı falan. Hepsi gelecek büyük ihtimal. Yalnız biraz pahalıdır. Onu da belirteyim. Bu şekildeydi. Muhtemelen kaynaklarım bu şekilde. Bu arada YKS suç videom yakında gelecek. Onu da söyleyeyim. Şimdiden yerinizi ayırtın derim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Yoksa sonuç videomu kaçırabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hatta onu da yapamıyorsunuz. Videomun ana sayfanıza düşmesini bekleyin. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.